Benim sebebim sensin.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Ne yapıyorsun? Dur! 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 Saçmalama! Saçmalama dur! Dur! Saçmalama! Saçmalama! Dur! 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 Dur yapma! Ne yapıyorsun?
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Dur.
İyiyim.
Gel. Gel. Ayağına bir şey mi oldu?
İyi, hayır iyiyim. Tamam.
Ha, bir şey oldu mu? Ayağına bir şey oldu mu?
İyiyim, iyiyim. Önemli değil. Sen iyi misin?
İyi.
İyi misin?
İyi, iyi. İyi.